Değerli öğretmen arkadaşlarım merhabalar. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'yla karşınızdayız. Evet, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nun ikinci bölümündeyiz. İlde bulunan ilköğretim görevlilerini göreceğiz bugün. Değerli arkadaşlar, okullarda hiç hemşire gördünüz mü ya da hiç aşçı gördünüz mü? Memur görmeyeniniz bile vardır. Memur, hizmetli olmayan okullar vardır. Hizmetli kadrosundakini söylüyorum. Kadrolu hizmetlileri söylüyorum. İşkur'dan gelen temizlik personeli değil. Veya rehber öğretmen olmayan okul vardır. Bunlar neye göre bulunuyor, neye göre bulunmuyor? Bazı okullarda dört tane müdür yardımcısı vardır, bazı okullarda iki tane müdür yardımcısı vardır, bazı okullarda bir tane müdür yardımcısı vardır. Bunlar neye göre belirleniyor? Bazı okullarda okul müdür baş yardımcısı vardır, bazı okullarda yoktur. Bunlar neye göre belirleniyor? Değerli arkadaşlar, şimdi onu göreceğiz. Bugünkü konumuz öyle başlıyor. Diyor ki kanunun on dördüncü maddesi. İlkokullar ve ortaokullar birlikte veya ayrı oluşlarına, büyüklüğüne, ana sınıflara ve özel eğitim sınıflarının bulunuşuna göre ilköğretim kurumlarında aşağıdaki görevliler bulunur diyor. Aşağıdaki görevliler kimmiş? Müdür, müdür yardımcısı, öğretmenler, sınıf öğretmeni, branş öğretmeni, okul öncesi öğretmeni, özel eğitim öğretmeni, gezici öğretmen, usta öğretici, rehberlik uzmanları, sağlık, teknik, genel idare ve yardımcı hizmetler sınıflarına dahil personel, yani sağlık personeli, teknik, teknik personel, genel idare hizmetlerine, e, genel idare hizmetleri kadrosunda bulunan, e, personel ve yardımcı hizmetler sınıfında bulunan personel diyebiliriz. Şimdi bunları tek tek açıklayacağız. Değerli arkadaşlar, ilkokullar ve ortaokullar birlikte veya ayrı ayrı oluşlarına göre diyor görevliler değişebilir. Hatırlarsanız daha önceki dersimizde dedik ki ilkokullar ve ortaokullar birlikte kurulabiliyor değil mi? Ortaokullar liselerle ve ilkokullarla birlikte kurulabilir diye bir kanun maddesi vardı. Demek ki ilkokul ve ortaokul tek bir müdüriyet altında, tek bir müdürün yönetiminde olursa orada bulunan görevli sayısı ve görevlilerin ünvanları değişebiliyor. En basitinden şöyle düşünelim. İlkokul ve ortaokul birlikte kurulursa iki okulun bir müdürü olacak. Ama ayrı ayrı kurulursa iki okulun ayrı ayrı iki tane müdürü olacak. Bir kere personel, yani görevli sayısı ve görevlilerin ünvanı değişebiliyormuş. Başka? İlkokul ve ortaokulların büyüklüğüne göre de değişiyormuş görevliler. Kim peki nasıl oluyor? Değerli arkadaşlar, yetmiş öğrencisi olan bir ilkokul veya ortaokulla bin yedi yüz öğrencisi olan bir ilkokul ortaokulda görevliler aynı değildir. Örneğin ortaokullarda yüz elliden sonra, yani öğrenci sayısı yüz elli geçtikten sonra rehber uzmanı verilir. Yani rehberlik öğretmeni verilir. Yine ortaokullarda her dört yüz öğrenciye bir müdür yardımcısı verilir. O yüzden okul büyükse orada müdür yardımcısı faz-, sayısı fazladır. Orada rehberlik öğretmeni vardır.
Ee, daha da bunlar artar. Memur vardır, personel sayısı fazladır çünkü temizlikle ilgili. Memur sayısı bile fazla olabilir, iki üç tane olabilir. O yüzden arkadaşlar okulun büyüklüğü okulda bulunan görevlileri etkiler. Görevlilerin sayısını ve unvan, unvanlarını etkiler. O, ilkokullar ve ortaokullarda arkadaşlar ana sınıflar açılabiliyor. Mesela ilkokul müdürü ben bir de ana sınıf açayım deyip beş yaş grubu, dört yaş grubu gibi yaş gruplarına ait ana sınıfları açabiliyor. Bildiğiniz gibi anaokulları ayrı bir okul. Ayrı bir okul olarak, ayrı bir müdüriyet olarak kurulabiliyor. Ama istenirse ilkokulların ve ortaokulların bünyesinde de ana sınıfı şeklinde açılabiliyor. Peki ilkokul müdürü kendine bir kendi okulunda bir ana sınıf açtı. O zaman hemen görevli sayısında değişiklik olacak ve görevli ünvanlarına değişiklik, değişiklik olacak okulda. Niye? Çünkü ana sınıfında okul öncesi öğretmeni görev alıyor. Demek ki o, ilkokulda sadece ilkokul öğretmenleri, sınıf öğretmenleri değil, okul öncesi öğretmenler de bulunabilirmiş ana sınıfı varsa. Peki aynı okul, ilkokulun müdürü özel eğitim sınıfı da açabilir mi? Evet. Özel eğitim sınıfı niçin açılıyor? Arkadaşlar özel eğitim sınıfı e, çocuklar var. Özel eğitim ihtiyacı olan çocuklar. Yani hafif düzey zihinsel engelli, otizm, e, Down sendromlu gibi e, yetersizliği bulunan çocukların eğitim aldığı sınıfa özel eğitim alt sınıfı deniyor. Şimdi bu özel eğitim sınıfı açılırsa, her okulda açılmıyor arkadaşlar. Sadece o çocukların bulunacağı okullarda e, uygun şartlar varsa ilkokullarda, ortaokullarda açılabiliyor. İlkokulda diyelim ki müdür böyle bir sınıf açtı. Hemen o sınıfa iki tane özel eğitim öğretmeni lazım arkadaşlar. Çünkü özel eğitim sınıflarında iki öğretmen görev yapıyor. Öğrenci sayısına göre değişiyor. İki öğretmen oluyor genelde arkadaşlar. Demek ki ilkokullarda ve ortaokullarda özel eğitim sınıfı da bulunursa o okulda özel eğitim öğretmenleri de görev alabiliyor. Normalde ilkokul ve ortaokulda özel eğitim öğretmeninin işi yok arkadaşlar. Ama böyle bir sınıf açılırsa var. Demek ki bulunan personeller, yani ilkokullarda, ortaokullarda, yani ilköğretimde bulunan personelleri bunlar etkiliyor. Şu durumlar etkiliyor. Peki bu soru olarak yapılabilir mi? Yapılır arkadaşlar. Ben bunu sordum, onu söyleyeyim. Yani ilkokullar, ortaokullarda işte birlikte ve ayrı oluşlarına, büyüklüğüne, ana sınıflara ve özel eğitim sınıflarının bulunuşuna göre personelleri değişiyor. İlköğretim kurumlarındadır. Kabaca söylüyorum. Görevlilerinin bulunup bulunmaması neye göre değişir ya da değişen, etkileyen unsurlardan biridir, biri değildir şeklinde yukarıdaki bilgiyi bir şekilde soru yapabilir arkadaşlar. Çünkü tam dört tane var. Beşinciye de yanlış bir seçenek koyar. Güzel de bir soru olur arkadaşlar. Geçiyoruz personellere. Müdür ve müdür yardımcıları her okulda vardır arkadaşlar. Müdür yardımcısı sayısı okulda bulunan öğrencilerin sayısına göre artar arkadaşlar. Ee, bazı okullarda müdür baş yardımcıları da vardır. Özellikle liselerde sayılar arttıkça müdür baş yardımcıları da vardır. Ortaokullarda Y B O'lar da vardır müdür, müdür baş yardımcısı. Onu söylemiş olayım.
Öğretmenler, ilkokullarda sınıf öğretmeni, ortaokullarda branş öğretmeni, yine anaokullarında okul öncesi öğretmeni, özel eğitim uygulama okullarında özel eğitim öğretmenleri gibi öğretmenler görev alır. Rehberlik öğretmenleri ortaokullarda yüz elli, yüz elli öğrenciden sonra rehberlik öğretmeni veriliyor. Değerli arkadaşlar, şimdi okullarda en alt satıra geldim. Sağlık, teknisyen, genel idare ve yardımcı öğretmen sınıflarına dahil personel diyor. Okullarda hemşire var mı? Her okulda yok arkadaşlar. Ama yatılı bölge okullarında hemşire var. Aşçı var, aşçı yardımcısı kadrosu var. Bazı okullarda teknisyen var. Genel idare hizmetleri sınıfı diyor ya arkadaşlar. Bu genel idare hizmetleri sınıfı okulda bulunan memur demektir. Memur. Yani memur kadrosunda bulunan genel idare hizmetleri sınıfın, sınıfına bu dahil olur. Memurların hizmet sınıfları vardır. Bize mesela genel idare hizmetleri sınıflarındakiler memurdur. Okullarda memur olur mu? Olur. Bazı okullarda memur olur arkadaşlar. Yardımcı hizmetler dediğiyle okulda bulunan işte e, hizmetli kadrosunda, yani kadrolu, devletin kadrolu hizmetlisi vardır. Okulun temizliğinden, bakımından sorumludur. Bunlar da yardımcı hizmetler olarak geçer. Bazı okullarda bulunur arkadaşlar. Evet, ilköğretim kurumlarında görevlerin nitelikleri, görev ve yetkileriyle atanma usul ve esasları yönetmelikle tespit edilir diyor. Buradan bir soru da şöyle gelebilir arkadaşlar. Buradan iki soru gelebilir. Aşağıdaki görevlerden hangisi ilkokullarda bulunması beklenmez, ortaokullarda bulunması beklenmez deyip araya herhangi bir baş-, başka meslek sıkıştırabilir. Yani siz burada hemşirenin, teknisyenin, memurun, yardım hizmetlere dahil işte güvenlik görevlisi olabilir, kalorifer görevlisi olabilir. Bunlar okullarda bulunabilir çünkü. Bunların da olduğunu bilin. Sorular yaparız diye tahmin ediyorum. Bunu gene tablolaştırdık. İlköğretim kurumlarında görevliler neye göre bulunurdu? Bir ilkokul ve yani ilköğretim kurumları, yani ilkokul ve ortaokulun birlikte ve ayrı oluşlarına, büyüklüğüne, ana sınıflar ve özel eğitim sınıflarının bulunuşuna göre oradaki görevliler e, bulunuyordu arkadaşlar. Peki hangi görevler vardı? Müdür ve müdür yardımcıları, öğretmenler vardı, rehberlik uzmanları vardı, sağlık, teknik, genel idare ve yardımcı hizmetler sınıflarına dahil personeller olabiliyordu okullarda. Bunu da tablolaştırdık, gruplaştırdık. Sorumuza gelelim. Evet, şöyle bir soru hazırladık sizin için. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi ilköğretim kurumlarında ünvanlarına göre görev alacak personelin durumunu etkileyen unsurlardan biri değildir? Evet, ilkokullar ve ortaokullar birlikte veya ayrı ayrı oluşlarına göre, ilkokullar ve ortaokulların büyüklüğüne göre, ilkokullar ve ortaokullarda ana sınıflarının bulunuşuna göre, ilkokullar ve ortaokullarda özel eğitim sınıflarının bulunuşuna göre, ilkokullar ve ortaokullarda yerleşim yerine uzaklıklarına göre diyor arkadaşlar.
Az önceki bahsettiğimiz konu soru yapılabilir şeklinde sor-, söylemiştim. Onun sorusunu yaptık. Evet, cevabına bakalım. Arkadaşlar ilkokullar ve ortaokullar birlikte veya ayrı oluşlarına göre personel sayısı değişebiliyordu. Okul, yani ilkokulların ve ortaokulların büyüklüğüne göre değişebiliyordu. Ana sınıfı ve özel eğitim sınıfı varsa buna göre de değişebiliyordu. Tek tek de söylemiştik. Ayrıca bu personeller de soru olarak sorabilir mi? Sorabilir arkadaşlar. Geçiyoruz dördüncü bölüme. Üçüncü bölümde artık çünkü madde olmadığı için orayı alamadık. Orada herhangi bir şey yok arkadaşlar. Aklınıza farklı bir şey gelmesin. Ben kanundaki bütün maddeleri alıyorum. Onu söylemiş olayım. Evet, dördüncü madde okul öncesi ve öğretim kurumları ile ilköğretim okullarının açılma, kapanma ve öğretim ara verme zamanlarını ele alacağız. Madde kırk iki diyor ki ilköğretim kurumlarının açılma, kapanma ve öğretim ara verme zamanları Milli Eğitim Bakanlığı'nca çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir. Soru: İlköğretim kurumlarının açılma, kapanma ve öğretim, öğretime ara verme zamanları hangisi tarafından çıkarılacak yönetmelikle belirlenir veya hangi usulle belirlenir diyebilir ya da kim belirler diyebilir. Milli Eğitim Bakanlığı'nca çıkarılacak yönetmelikle belirlenir. Milli Eğitim Bakanlığı yönetmelikle belirliyor. Evet, madde kırk üçe geçiyoruz. İlköğretimde okulların yaz tatili sınavların bitimi tarihinde tarihinden yeni öğretim yılının başına kadar sürer. Böyle bir soru sormuşlardı arkadaşlar. Buna benzer. Şöyle diyordu. Yani şıklara doğru tanımı sormuş. Sadece bir iki kelimesini değiştirmiş bu cümlenin mesela. Sadece doğru tanımı istiyor. Yani ilkokullarda yaz tatiliyle ilgili hangisi doğrudur diyor. Sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılının başına kadar sürer ifadesi doğru. Demek ki yaz tatili ne zaman başlıyormuş? Sınavlar bitecek. Yeni öğretim yılının başına kadar diyor arkadaşlar madde kırk üç. Tek, diğerine geçiyorum. Tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri bölge ilköğretim müfettişleri ile ilçe milli eğitim müdürü tarafından okul ve kurumların korunması da göz önünde tutularak ayarlanır. Soru: Tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri kim tarafından ayarlanır? Arkadaşlar tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri bölge ilköğretim müfettişleri ile ilçe milli eğitim müdürü tarafından ayarlanır. Tek öğretmenli okul mu olur hocam dediniz? Evet. Birleştirilmiş sınıflar var arkadaşlar. Daha önce bir yerde geçmişti konumuzda. Birleştirilmiş sınıflarda yani mesela bir, iki, üç, dörtler aynı sınıfta. Köylerde özellikle bu oluyor. Köylerde birleştirilmiş sınıf olunca birden dörde kadar çocuklar aynı sınıfa dahil oluyor ve hepsi aynı sınıfta tek bir öğretmenle eğitim alıyorlar. O öğretmen hem okulun müdürü, hem okulun öğretmeni, hem okulun müdür yardımcısı, hem okulun temizlikçisi, hem okulun her şeyi, yani okulun her şeyi o öğretmen. İşte bu tek öğretmenli okul. Bunların izinleri, yaz izinleri ilköğretim müfettişleri ile ilçe milli eğitim müdürü tarafından okulda, okul ve kurumların korunması göz önünde alınarak ayarlanıyormuş arkadaşlar.
Yani en azından kanunda yazan madde bu. Bunu bilelim. Kanunda bu şekilde yazıyor. Bakalım. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kurumu'na kanuna göre ilköğretim kurumlarının açılma, kapanma ve öğretime ara verme zamanları hangi usulle düzenlenir? İlköğretim kurumlarının açılma, kapanma ve öğretime ara verme zamanları hangi usulle düzenlenir? A. Milli Eğitim Bakanlığı çıkaracak yönet-, talimatla. B. Milli Eğitim Bakanlığı çıkaracak yönergeyle. C. Milli Eğitim Bakanlığı çıkaracak emirle. D. Milli Eğitim Bakanlığı çıkaracak yönetmelikle. E. Milli Eğitim Bakanlığı çıkaracak kanunla diyor arkadaşlar. Yani talimatla mı, yönergeyle mi, emirle mi, yönetmelikle mi, kanunla mı bunu sorduk. Zaten bakanlık, bakanlığın çıkardığını biliyoruz. Şey, bakanlığın öğretime ara verdiğini, kapalmaya, açmayı onların belirlediğini biliyoruz ama hangi usulle yaptığını sormuşuz. Evet arkadaşlar, yönetmelikle olacak. Birçok şey kanunların uygulanışını belirleyen şey yönetmeliktir arkadaşlar. Yani kanunda madde yazar, onun nasıl uygulanacağı, onun uygulama ile ilgili esaslarını, usullerini yönetmelik belirler. Bu soruların yüzde doksan dokuzunun cevabı yönetmeliktir. Ama bazen farklı bir şey de çıkabilir. O yüzden her zaman da yönetmelik olmayabilir. Ama genelde yönetmeliktir, onu söyleyeyim. Bilmeseniz bile yönetmelik seçeneği sizi biraz üzerine düşündürsün. Yani kanun maddelerinin uygulanışını yönetmelik belirler arkadaşlar. Cevabımız D. Şöyle bir madde daha vardı. Madde kırk dört. dördüncü bölümün son maddesi. Öğretmenler kanunlarla veya Cumhurbaşkanı kararnameleriyle kendilerine verilen işlerden başka meslek dışı herhangi bir görevle yükümlü tutamazlar diyor. Öğretmenlik meslek kanunu da, kanunda da buna benzer bir kanun vardı. Ne diyordu? Öğretmenler e, mevzuatta belirtilen hususlar dışında ve diyordu, olağanüstü haller dışında kendilerine meslek dışı bir iş verilemez diyordu. Çalıştırılamaz diyordu. Evet. Yani bu mevzuat ne diyor? Kanunla öğretmenlere bir iş getirilirse öğretmenler onu yapacak diyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi de bir şey yayınlarsa onu yapacak diyor. Bir de olağanüstü haller vardır arkadaşlar. Deprem, deprem gibi, işte sel gibi, olağanüstü haller, sıkı yönetim gibi. Bu hallerde öğretmenlere ekstra işler verilebilir. Onu da söylemiş olayım. Geçiyoruz. Bugün konumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.